Herkese merhaba. Bugün yine gündemin nabzını tutuyoruz. Elimizde Levent Gültekin'in YouTube yayınından oldukça ilginç siyasi analizler var. Şöyle bir bakalım. Bahçeli'nin Erdoğan'a mesajı, CHP-DEM gerilimi, AK Parti içindeki o zenginleşme tartışmaları, protestolara farklı yaklaşımlar. Yani konuşacak çok şey var. Amacımız da bu karmaşık tabloyu sizin için biraz daha anlaşılır kılmak. Hadi başlayalım.
İlk konu evet, Bahçeli'nin çıkışı. Biliyorsunuz Erdoğan tekrar aday olmayacağım gibi bir şey söyledi. Bahçeli de hemen bunun adil olmadığını, Erdoğan'a ihtiyaç olduğunu, hatta cayma hakkı olmadığını belirtti.
Bu sadece bir destek gibi mi duruyor yoksa kaynakta daha derin bir okuma mı var? Yani asıl amaç ne olabilir bu sözlerin arkasında?
Yani analizlere göre bu basit bir destekten çok daha fazlası. Şöyle deniyor, Bahçeli'nin ve tabii arkasındaki o devlet aklı denilen yapının, hani partiler üstü bir güç odağı gibi, asıl derdi mevcut rejimi, yani bu tek adam sistemini kurmak. Parlamenter sisteme dönüş gibi tartışmaları başlamadan bitirmek aslında. Hatta şöyle bir geriye dönüp bakarsak, 2015 Haziran'dan beri Bahçeli'nin adımları, koalisyonu engellemesi, sonra erken seçim istemesi, anayasa değişikliği desteği falan hep bu rejimi ve Erdoğan'ı iktidarda tutma stratejisinin parçası olarak yorumlanıyor kaynakta. MHP'nin gücü de zaten oyundan çok temsil ettiği o ideoloji ve ilişkilerden geliyor deniyor.
Anladım. Yani iktidar tarafında rejimi konsolide etme çabası var diyebiliriz kaynağa göre. Peki madalyonun öbür yüzü. Muhalefet cephesinde neler öne çıkıyor? O CHP-DEM arasındaki pankart krizi mesela.
Evet, o Sosyalist Enternasyonal toplantısındaki İmamoğlu pankartı olayı zaten hassas olan ilişkileri iyice germiş görünüyor. Analizde ilginç bir nokta var. Bu gerilimin özellikle sosyal medyadaki bazı hani troll diyebileceğimiz hesaplar tarafından körüklendiği ve bunun da aslında iktidarın işine yaradığı söyleniyor. DEM Parti'nin tavrına gelince orada da muhtemelen Öcalan ve silah bırakma süreci gibi çok hassas dengeler var. Bu yüzden eleştirilere rağmen daha temkinli bir dil kullanıyorlar gibi. Belki de iktidarı çok kızdırmamak gibi bir kaygıları da var deniyor analizde.
Peki CHP içinde başka bir gelişme daha oldu. Gülizar Biçer Karaca'nın görevden alınması. Bu durum CHP liderliği yani Özgür Özel açısından nasıl yorumlanıyor?
Ha, evet o da önemli bir nokta. Karaca'nın biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay kararını mecliste okuduktan hemen sonra görevden alınması, bu Özel yönetimi için ciddi bir zayıflık işareti, hatta stratejisizlik eleştirisi olarak görülüyor. Yani kaynak diyor ki, önce savaş sebebi sayarız gibi çok sert çıkışlar yapıp sonra geri adım atmak, bu kavga etmekle mücadele etmek arasındaki farkı bilmemek gibi ve tabii liderin kendi grup başkan vekiline bile sahip çıkamadığı görüntüsü iktidar karşısında elini zayıflatıyor.
Muhalefet böyle çalkalanırken bir yandan da AK Parti içinde bir çelişkiye dikkat çekiliyor. Erdoğan'ın o "yoldaşımız garibanlardır, kodamanlar değil" sözleri bu ne kadar karşılık buluyor sahada kaynağa göre?
İşte orada analiz ciddi bir makas olduğunu söylüyor. Söylemle eylem arasında. Yani kaynağın tespiti şu, AK Parti yönetimi ve çevresi artık bayağı hani bir eli yağda bir eli balda denir ya, öyle bir kesime dönüşmüş. Lüks villalar, pahalı arabalar, hatta şey bile deniyor, iktidar içinden bazı iş insanlarına İmamoğlu'yla çalıştıkları için hani onları biz parlattık gibi üstü kapalı tehditler geliyormuş. Bu bile o zenginleşmeyi ve belki biraz da güç sarhoşluğunu gösteriyor deniyor.
Peki Savcı Sayan'ın o imalı yolsuzluk iddiaları, eski AKP'li, o da bu resme mi uyuyor?
Çok büyük ihtimalle evet. Sayan'ın o tarif ettiği tipoloji, hani komisyon alan, hızla zenginleşen, kapalı kapılar ardında Erdoğan'ı eleştirip yüzüne gülen tipler, bunun parti içinde epey yaygın olduğu iddia ediliyor. Ama neden isim veremiyor? Kaynak bunu şuna bağlıyor. Partide öyle bir kültür oluşmuş ki yolsuzluğu yapan değil, onu ifşa eden cezalandırılıyor. Yani Sayan isim verseydi muhtemelen o kişiler değil kendisi hedef olurdu, partiden dışlanırdı diyor analiz.
Anlıyorum. Bir de son olarak devletin tutumundaki o farklılaşma meselesi var. Gazze protestocularına müdahale sonrası soruşturma açılması ama diğer eylemlere, mesela gençlerin eylemlerine çok sert davranılması.
Aynen öyle. Bu durum devletin vatandaşlarına eşit davranmadığı, hatta kimliğe göre bir ayrım yaptığı şeklinde yorumlanıyor. Hani bizden olanlar ve diğerleri gibi bir ayrım. Bu da tabii endişe verici bir tablo olarak çiziliyor.
Gerçekten de Levent Gültekin'in analizleri üzerinden bakınca siyaset sahnesi oldukça katmanlı görünüyor. Bir tarafta rejimi koruma çabaları, öbür tarafta muhalefetteki gerilimler, strateji arayışları, iktidar içindeki çelişkiler ve devletin bu farklı yaklaşımları. Umarım bu bakış açısı size de genel resmi biraz daha netleştirmede yardımcı olmuştur.
Evet, tüm bu analizler, iddialar, belki de tüm bunların ışığında asıl sormamız gereken şu. Bütün bu gördüğümüz hamlelerin, sözlerin, gerilimlerin ötesinde Türkiye siyasetinin yönünü asıl belirleyen, belki de pek göremediğimiz temel dinamikler, farklı güç odakları neler olabilir acaba? İşte bu sanırım üzerine hepimizin biraz düşünmesi gereken bir soru.